Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Geometri sıfır kitabından açılar konusundayız. Köşe taşı birdeyiz. Önce kurallarımız var, hemen onlara bakalım. Tanım ve kurallarımız var. Sonra da sorulara geçelim. Bir tam çember yayının üç yüz altmış eş parçasından birini gören merkez açının ölçüsüne bir derece denir ve bir derece bu şekilde gösterilir. Bir derecenin altmışta birine bir dakika denir ve bir dakika bu şekilde ifade edilir. Bir dakikanın altmışta birine bir saniye denir ve bir saniye arkadaşlar bu şekilde ifade edilir. En önemli şey şu, bir derece altmış dakika demek, bir dakika altmış saniye demek ve bir derece arkadaşlar üç bin altı yüz saniye demek. Biz bunları sorularda çok sık kullanacağız. Şimdi hemen örnek sorumuza geçelim ve öğrendiklerimizi uygulayalım. altmış sekiz bin üç yüz elli saniyelik açı kaç derece, kaç dakika ve kaç saniyedir? Bakalım. Şimdi arkadaşlar ben altmış sekiz bin üç yüz elli saniyeyi üç bin altı yüz saniyeye bölersem içindeki dereceleri bulurum. Çünkü neydi? bir derece üç bin altı yüz saniye demekti. Tekrar diyorum, altmış sekiz bin üç yüz elli saniyeyi ben üç bin altı yüze bölerek içindeki dereceleri bulurum. Kaç derece olduğunu içinde onu bulurum. Şimdi bakıyorum, bir kere var. Evet, işlemleri yapalım. üç bin iki yüz otuz beşte üç bin altı yüz yok. Sıfırı aşağıya indirdim arkadaşlar. otuz iki bin üç yüz ellide üç bin altı yüz sekiz kere var. Evet. Gördüğünüz gibi cevabımız üç bin beş yüz elli saniye yaptı. Burası kalan. Kaç derece varmış içinde? on sekiz derece varmış. Yani altmış sekiz bin üç yüz elli saniye içinde on sekiz derece var. Bir de kalan olarak üç bin beş yüz elli saniye var. Peki ben bu üç bin beş yüz elli saniyeyi ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi hatırlarsanız bir dakika altmış saniye demek. O yüzden ben kalan üç bin beş yüz elli saniyeyi eğer altmışa bölersem içindeki dakikaları bulurum. Bölelim. beş kere var. elli beşte altmış yok. Sıfıra indiriyoruz. beş yüz ellide altmış dokuz kere var.
En son ne kaldı arkadaşlar? on saniye kaldı. Bu elli dokuz ne? Ben üç bin beş yüz elli saniyeyi altmışa bölerek içindeki neyi buluyorum? Dakikaları buluyorum. Cevabımızı yazalım. altmış sekiz bin üç yüz elli saniye, on sekiz derece, elli dokuz dakika, on saniye demek. Bu kadar. Pardon. Şöyle yapalım. Devam edelim. Çok benzer bir örnek sorumuz var. on iki bin beş yüz yetmiş dört saniyelik açının derece, dakika ve saniye türünden eşitini soruyor. Yine yazıyorum arkadaşlar. bir derece üç bin altı yüz saniye demek. Tamam. O yüzden ben on iki bin beş yüz yetmiş dördü hemen saniyeyi hemen üç bin altı yüze bölüyorum ve içindeki dereceleri bulacağım. üç kere var arkadaşlar burası. Hemen çıkarma işlemimizi yapalım. Gördüğünüz gibi geriye bin yedi yüz yetmiş dört saniye kaldı. on iki bin beş yüz yetmiş dört saniyenin içinde kaç derece varmış arkadaşlar? üç derece varmış. Geriye de bin yedi yüz yetmiş dört saniye kaldı. Biliyorsunuz ki bir dakika altmış saniye demek. O yüzden ben geriye kalan bin yedi yüz yetmiş dört saniyeyi altmışa böldüğümde içindeki neyi bulacağım? Dakikaları bulacağım. Hemen bulalım. iki kere var. beş yüz yetmiş dörtte altmış dokuz kere var. Geriye ne kaldı arkadaşlar? otuz dört saniye kaldı. yirmi dokuz da ne? bin yedi yüz yetmiş dört saniyenin içinde yirmi dokuz dakika varmış. Cevaplara baktığımızda üç derece yirmi dokuz dakika otuz dört saniye yaptı. Hangi şık arkadaşlar bu? Gördüğünüz gibi A şıkkı. Devam ediyoruz. on iki derece kırk dakika on beş saniyelik açı kaç saniyedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar bir derecenin ben üç bin altı yüz saniye olduğunu biliyorum. Soruda on iki derece var. O zaman ben on iki ile üç bin altı yüzü çarparsam on iki derecenin kaç saniye yaptığını buluruz. on iki ile üç bin altı yüzü çarpınca cevabımız kırk üç bin iki yüz yapıyor. kırk üç bin iki yüz saniye demek. Tamam, devam ediyoruz. kırk dakika var. E, bir dakika altmış saniye demek. kırk dakika, kırk ile altmışı çarparsam arkadaşlar kırk dakikanın kaç saniye yaptığını bulurum. Bu da iki bin dört yüz saniye demek. E bir de kendisinden zaten on beş saniye var. Bulduğumuz saniyeleri alt alta yazıyorum. kırk üç bin iki yüz saniye, iki bin dört yüz saniye ve on beş saniye.
Evet. Burası da altı yaptı. Gördüğünüz gibi kırk beş bin altı yüz on beş saniye olarak cevabımızı hesap ederiz. Devam ediyoruz. Bu işlem sorusu. Evet. Şimdi on beş buçuk dakikalık açı kaç saniyedir diyor. on beş buçuk dakika derken arkadaşlar ne demek istiyor? Şimdi ben on beş buçuk yazarken on beş ile sıfır virgül beşi toplarsam on beş buçuk yaptığını biliyoruz. Yani ben on beş dakikayı ayrı, sıfır virgül beş dakikayı yani yarım dakikayı ayrı hesaplayacağım. bir dakika kaç saniye demek? altmış saniye demek. O zaman on beş dakika kaç saniye yapar? on beş ile altmışı çarparsam arkadaşlar on beş dakikanın kaç saniye yaptığını buluyorum. Güzel. E bir de sıfır virgül beş dakika var. Arkadaşlar bir dakika şuraya yazıyorum. altmış saniye demekse sıfır virgül beş dakika yani yarım dakika. Ne demek? Arkadaşlar otuz saniye demek. Tekrar diyorum. bir dakika altmış saniye ise sıfır virgül beş dakika yarım dakika demek. O da otuz saniye yapar. E, elimizde dokuz yüz saniye var. E, bir de otuz saniye var. Toplayınca ne yapacak? dokuz yüz otuz saniye olarak bulacağız. Devam ediyoruz. on bin yedi yüz elli beş saniyelik açıya en az kaç saniye eklersek açı sadece derece ile ifade edilebilir. Ben şunu biliyorum. bir derece demek üç bin altı yüz saniye demek. Elimde kaç saniye var arkadaşlar? on bin yedi yüz elli beş. Buna kaç saniye eklemeliyim ki derece cinsinden ifade edilsin diyor. Sadece, sadece, sadece derece cinsinden. Şimdi üç bin altı yüzün katlarını alıyorum o zaman. Şimdi arkadaşlar bir derece üç bin altı yüz demek zaten. E, ben diyor ki soru on bin yedi yüz elli beşe ekle diyor. Zaten bu on bin yedi yüz elli beşten az bir sayı. O zaman iki dereceyi bulalım. iki kere üç bin altı yüzden yedi bin iki yüz saniye yapar. E bana diyor ki soru on bin yedi yüz elli beşe ekle diyor. Zaten bu sayı da on bin yedi yüz elli beşten az bir sayı. O zaman üç dereceyi bulalım. üç ile üç bin altı yüzü çarptığımda burası on bin sekiz yüz saniye yapar. Yani benim cevabı üç derece bulmam için, yani on bin sekiz yüz bulabilmem için acaba kaç saniye eklemem lazım? Soru böyle oldu. on bin sekiz yüzden on bin yedi yüz elli beşi çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geriye kaç kalıyor? Demek ki ben kırk beş saniye daha eklersem cevabım on bin sekiz yüz saniye yani üç derece olur. Devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar açı çeşitlerimiz var. Önce ona bakalım. Dar açı ölçüsü sıfır ile doksan derece arasında olan açıdır. Dik açı ölçüsü doksan derece olan açıdır. Ve arkadaşlar diklik, bakın burada sembolü verilmiş. Ben yine yazayım. Diklik sembolü bu şekilde gösterilir. İki doğrunun birbirine dik olması ters D şeklinde gösterilir. Geniş açı ölçüsü doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açılardır. Doğru açı ölçüsü yüz seksen derece olan açıdır. Bu da çok önemli. Tam açı ölçüsü üç yüz altmış derece olan açılardır. Biz soruları bunlara göre çözeceğiz. Örnek sorumuza bakalım. A geniş açı olmak üzere A ile B açısının toplamı yüz seksen derece eşitliğini sağlayan B açısının alabileceği en küçük tam sayı değeri kaç derecedir? Şimdi A için geniş açı demiş. Ben az önce şunu öğrenmiştim arkadaşlar. Geniş açılar biliyorsunuz ki nasıl açılardı? doksanla A açımız kaç derece arasında? yüz seksen derece açısında arasında. Tekrar söylüyorum. Geniş açılar biliyorsunuz ki bakın şu çok önemli. doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açılardır. E soruda da bana A açısının geniş açı olduğundan bahsetmiş. Ben A açısını bu şekilde ifade edebilirim. Yalnız A artı B ifadesini bana vermiş arkadaşlar. A ile B açısının toplamı yüz doksan sekiz derece. Bana diyor ki öyle bir şey yap ki diyor B en küçük tam sayı değerini alsın. Şimdi o zaman B'nin en küçük olması için A'nın bu aralıktaki en büyük tam sayı değerini yani yüz yetmiş dokuz alması lazım. A yüz yetmiş dokuz ise burada denklem çözümü sorusu gibi oldu fark ettiyseniz. Arkadaşlar yüz yetmiş dokuzu karşıya attığımızda yüz doksan sekizden yüz yetmiş dokuz çıktı. B açısını bu şekilde kolayca bulabiliriz. Burası kaç yapıyor arkadaşlar? Gördüğünüz gibi B açımızın en küçük tam sayı değeri on dokuz dereceymiş. Güzel bir soru bu. Devam edelim. A dik açı, C doğru açı olmak üzere bize bir eşitlik verilmiş ve B kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar dik açı, A için bahsediyorum, doksan derecedir. Bitti. B'yi bilmiyoruz zaten, bize B'yi soruyor. Eksi. C doğru açıymış. Doğru açılar yüz seksen derecedir. Eşittir yirmiymiş. Düzenleyelim. Arkadaşlar burada doksan var. Burada da eksi yüz seksen var. İkisini toplayınca eksi doksan yapacak. Eksi doksanı karşıya atıyorum.
Demek ki B açımız yüz on derece gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Yukarıda verilen açı çeşitleri ve örnekleri arasındaki ilişkilerden kaç tanesi doğrudur diyor. Tam açı yüz seksen derece demiş bize arkadaşlar. Tam açı üç yüz altmış derecedir. Yanlış. Geniş açı iki yüz yirmi derecedir demiş bize. Arkadaşlar geniş bir açımız varsa geniş açılarımız doksan derece ile yüz seksen derece arasında olmak zorunda ki iki yüz yirmi derece doksan ile yüz seksen arasında değil. O yüzden bu ifade de yanlış. Dik açılar kesinlikle doksan derecedir. Dar açı sıfır derecedir demiş bize. Dar açı demek bir alfa açımız olsun ve bu dar açı olsun. Dar açılar arkadaşlar sıfır derece ile doksan derece arasındadır. sıfır derecedir diyemezsiniz. beşe gelecek olursak az önce de belirttiğim gibi elimizde bir alfa açısı varsa ve bu açı dar açıysa dar açılarımız sıfır ile doksan derece arasında ve bize verilen alfa açımız fark ettiyseniz otuz sekiz derece. otuz sekiz ile sıfır ile doksan arasında olduğu için bu ifademiz nedir arkadaşlar? Doğrudur. O yüzden gördüğünüz gibi iki tane doğrumuz var. Devam ediyoruz. Alfa bir dar açı, beta bir geniş açı olduğuna göre alfa artı beta toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç derecedir? Ve altta bize dikkatli ol yazmış arkadaşlar. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Sorunun başında alfanın ve beta'nın tam sayı olduğu ile ilgili bir bilgi var mı? Yok. Bize alfa artı beta'nın beta toplamını alabileceği en büyük tam sayı değeri soruluyor. Yani şöyle düşünün. Ben sallıyorum. Alfa kırk beş buçuk olabilir. Beta da geniş açı ya. O da yüz beş buçuk olsun. Bakın toplamları o zaman burası on yaptı. Burası on, elde var bir on bir. Gördüğünüz gibi yüz elli bir bir tam sayı yaptı. Yani size alfa ile beta'nın tam sayı olduğu verilmemişse böyle buçuklu açılarda olabilir. E peki ne yapacağız o zaman? Bu bir örnekti. Yani soruyu anlamanız açısından. Arkadaşlar bana alfanın aralığı lazım. Alfa bir dar açıysa sıfır ile kaç derece arasında? doksan derece arasında bir açı. Beta bir geniş açı ise geniş açılar doksan derece ile beta'dan bahsediyoruz, yüz seksen derece arasındaki açılar. O zaman alfa artı beta demiş ya, taraf tarafı bu eşitsizlikleri topluyorum. Bakın topluyorum.
Alfa artı beta'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri iki yüz yetmişten küçük olan kaçtır arkadaşlar? iki yüz altmış dokuzdur. Siz sakın, bakın sakın bu tarz sorularda yapacağınız hatayı söyleyeyim. Alfa'ya dersiniz ki hocam seksen dokuz olsun, tamam mı? Beta'ya da dersiniz ki yüz yetmiş dokuz olsun. Alfa ile beta'yı toplarsınız. Bakın hatta öyle de yapalım. Burası seksen dokuz deseniz, burası da arkadaşlar yüz yetmiş dokuz deseniz, alfa ile beta'nın toplamı seksen dokuz artı yüz yetmiş dokuzdan bakın on sekiz, iki yüz altmış sekiz çıktı. Oysa ki biz az önce yaptığımız işlemle en büyük değerini iki yüz altmış dokuz bulduk. Yani daha büyük bulduk. Böyle tam sayı seçerseniz hatalı çıkar. Lütfen böyle yapmayın. Bunu nereden biliyoruz? Tekrar ediyorum. Sorunun başında alfa ile beta'nın tam sayı olduğu verilmemiş bana. Tamam mı? O yüzden bu şekilde siz aralıkları yazarsınız ve taraf tarafa toplarsınız. En son iki yüz yetmişten küçük olan en büyük tam sayı bulunur. Tamam mı arkadaşlar? Bu önemli. Devam ediyoruz. Şekilde bakın O A dik O B. Burası doksan derece zaten verilmiş bana, görüyorsunuz. O C dik O D. Burası da doksan derece olarak verilmiş. Neresi var başka? B O C açısı burası üç x denilmiş. A O D açısı yani şu açıda yedi x denilmiş. Şimdi arkadaşlar x soruluyor. Beni dikkatli dinleyin. Buranın bakın tamamı şöyle çevirdiğimde bir tam açı değil mi? Peki tam açılar kaç dereceydi? üç yüz altmış derece. Neler var bu tam açıda? üç x var, yedi x var. Bakın burası doksan, şurası. Başka neresi doksan? Bakın burası da doksan. Hepsinin toplamı bir tam açı ettiği için kaça eşit olacaklar? üç yüz altmışa eşit olacaklar. Burayı topladım on x. Burası yüz seksen yaptı. yüz sekseni karşıya attığımızda üç yüz altmıştan yüz seksen çıktı, yüz seksen kalır. Her iki tarafı ona böldüğümüzde x buradan kaç derece yaptı arkadaşlar? on sekiz derece olarak bulunur. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.